Selamlar bropalar. Elimde stok kalmadığı için bu aralar çok fazla Premiere Pro dersleri atamadım ama hemen dedim ki bugün bir tane çekip atayım. Şimdi bu dersimizde neyi göreceğiz biliyor musun? Bu dersimizde videolarımızı çerçeveye oturtmayı göreceğiz. Yani bir video var mesela 4K bir video. Onu 1081 çerçeveye oturtmak için küçülteceğiz ya. Tek tek uğraşmak yerine nasıl farklı seçeneklerimiz var onları göreceğiz. Şimdi hemen mesela bir tane sekans açalım. Yani bir projemizi açalım böyle. Custom diyelim. 1920'ye 1080, buradan 0 ayar falan filan, bu ayarları yaptık. Bir tane sekans açtık ve bunu 1080p sekans dedik ve bu şekilde 1080p bir sekans açtık. Şimdi bunun farklı farklı yöntemleri var. Şimdi bu projemiz ne biliyor musun? Bu videomuz 4K bir video, yani 3840'a 2160. Bu ne demek oluyor? 1080'in iki katı bu video. 1080'in iki katı olunca ne oluyor? Bizim atacağımız projeyi, bu videoyu atarsak bu videoyu %50 scale küçültmemiz gerekiyor. Şimdi bakın, bu videoyu attım. Şimdi bana soru soracak. Diyecek ki bu videonun ayarları senin sekansın ayarıyla bir değil. Neden? Çünkü bu 4K sekansımız 1080. Diyor ki değiştirmek ister misin? Ben de diyorum ki hayır, değiştirme, çünkü ben 1080 olarak kullanmak istiyorum. Bu Keep Existing Settings o şekilde çalışıyor. Ve ne oldu? Videomuz normalde bakın bu küçük resimde gördüğümüz üzere kadraj olarak bir amorce çekimi var. Yani amorce dediğimiz omuzdan bir çekim var ve arkadaşımızı tam görürken burada tam görmüyoruz. Şimdi normalde ne yaparız? Biz videoya tıklarız. Efekt kontrolüne geliriz ve scale'i bu şekilde küçültürüz ve bakın 50'ye küçülttüğümüzde tam oturur. Şimdi bunu sıfırlayalım. Burada bizim farklı farklı hızlı şekilde oturtma seçeneklerimiz var. Yani hızlı şekilde oturtma seçeneği şu. Birinci olarak şunu zaten söylemiştim. Videoya tıklayıp motion'a tıkladığınızda bizim normalde arkada çizgiler çıkar. Şimdi bu 4K büyük olduğu için çıkmıyor. Küçük videolarda birazdan göreceğiz. Mesela %25, %10 uzaklaştık. Bakın bu şekilde çizgiler çıktı. Bunu küçülttüğümüzde videoyu oturtabiliriz. Tabii bu nasıl mantıklı bir yöntem? Hemen başka bir video çekeyim. Şimdi bir tane Şener Şen videosunu çekiyorum. Şener Şen videosunu çektim ve attım. Şimdi Şener Şen videosunu attıktan sonra bakın gördüğünüz üzere Şener Şen videosu bu şekilde. Biz normalde buna tıklayıp Efekt Controls'tan Motion'a geldiğimizde bunun kenarlarını görebiliriz. Veya Scale ile direkt büyüterek de görebiliriz. Veya Motion'a tıkladığımız için bu kenarlar açılacağından dolayı bu şekilde de büyütebiliriz. Bakın bu şekilde oturtabiliriz. Tabi bu boyut olarak biraz daha farklı olduğu için mesela projemiz 16:9 ama bu video mesela 16:9 değil, 17:9 gibi bir şey. 17:9'da ne oluyor? Enin boya oranı. Şimdi kankiler biz videoyu attık. Bu şekilde küçük çıktı veya Bu şekilde atıyorum sıfırladığımızda bu şekilde büyük çıktı. Bizim bunu oturtmamızın en kolay yöntemlerinden biri şudur. Az önce gösterdiğim seçenek veya işte hiç onunla oynamazken mesela video üzerindeyken iki kere ekrana tıkladığımızda en üst katmanda olan görüntümüzü görüyor. Birincisi bu. Direkt mesela bu hızlı bir seçenektir aslında. Bu videoda gezerken hop geldik buna mesela böyle. Hop geldik buna, iki kere üstüne tıkladık ve bu şekilde çektik. Bu hızlı bir seçenek. Ama bir seçeneğimiz de şu. Bu videolarda After Effects kullananlar bilir, Fit to Comp Width diye bir seçenek vardır. Burada Fit to Comp Width diye geçmez. Burada da şu şekilde geçer. Videomuza sağ tıklayıp burada Scale to Frame Size dersek tıkladığımızda bakın bu şekilde bizim çerçevemizi oturttu. Ama garip olan şu. Videomuzun motion'ı mesela scale'i oynamadı. Scale halen 100. Bakın şimdi tam tersini yapıyorum. Sağ tıklayıp Set to Frame Size dediğimde bu şu şekilde çalışır. Bizim %50 yapacağımız ayarın aynısını Set to Frame Size yapıyor zaten. Lakin bir de bu şekilde bir seçenek var. Scale to Frame Size. Bu Scale to Frame Size'de hiç motion'unuza dokunmadan sanki video buymuşçasına bir işlem yapar. Yani bir Proxy Files videosunu izlediyseniz anlarsınız. O şekilde bir işlem yapar. Bakın bu şekilde düşürür. Aynı tarz. Buna geldiğimizde sağ tıklayıp Scale to Frame Size dersek bu şekilde, Set to Frame Size dersek de motion'la birlikte motion'u 300 katı artırdığında, yani daha doğrusu 3 katı artırdığında bu şekilde bir seçenek olur. Başka bir video atmak istersek mesela Cem Yılmaz'ın bir videosunu attık. Attık Cem Yılmaz'ın videosunu, iki kere üstüne tıklayıp büyütebilirim. Bu birinci seçenek. Videoya tıkladıktan sonra motion'la büyütebilirim. Aynı işlemi görür. Lakin bunun sebebi şudur. Mesela biz bu videoları üst üste attık. Mesela bu şekil, bu da biraz küçük olsun. Şimdi biz burada seçmemiz gereken videoyu tam anlamıyla seçemeyiz. Mesela buraya tıkladım, belki Cem Yılmaz seçmek istiyordum. Arkayı seçtim. Veya öndeki video iki kere tıkladım mesela. Bu şekilde oldu. Şimdi ekrana iki kere tıkladığımda burada Cem Yılmaz'ı büyütemem, değil mi? Çünkü hiçbir şekilde Cem Yılmaz'ı seçemiyorum. Çünkü Cem Yılmaz arkada. O yüzden burada motion'a tıklayıp arkadaki videoyu seçip büyütmek bir tık daha mantıklı oluyor. O yüzden her zaman ekrana iki kere tıklamak aslında çok mantıklı bir şey değil. Sonrasında kankiler, dediğim gibi Cem Yılmaz'a sağ tıkladım. Scale to Frame Size. Buna sağ tıkladım. Scale to Frame Size dedim. Bakın bu şekilde büyüttü. Tabi bunların motion'uyla oynamamamız gerekiyordu. Motion'ları sıfır olduğunda Scale to Frame Size. Veya az önce gördüğümüz şekilde mesela ikisini de büyüttüm. Mesela Scale to Frame Size yaptım. Bu videoda büyüdü. Bu videonun katmanını kapatırsam arkadaki Cem Yılmaz videosu da büyüdü. En güzeli resetlemek için de şunu kullanırsınız. Set to Frame Size. Bu arkadakine de sağ tıklayıp Set to Frame Size yaparsınız. Bu şekilde arkadaki videoyu da Kapattığınızda tabi dediğim gibi biri 17'ye 9 gibi bir şey, 16.5'a 9 gibi bir şey. Video boyutları biraz farklı ama çerçeve oturtmak için çok güzel seçenektir. Bir seçenek daha göstereceğim çerçeveyi oturtmak için. Bu facecam yapıyor olabilirsiniz veya bir videonun bir köşesine bir şey yerleştirmek istiyor olabilirsiniz. O da şu şekilde görelim. Bu videonun sağ alt köşesine, bak sağ alt köşesine Cem Yılmaz'ı yerleştirmek istiyorum. Buradan videomuza bu şekilde alalım sesimizi. Cem Yılmaz'ı sağ alta eklemek istiyorum. Ne yaparız mesela? Küçültürüz bu şekilde. Şuraya yerleştiririz. Ama peki bunu buraya nasıl yerleştireceğiz? Bunun da seçeneği şudur. Bir videonun konumuyla oynarken CTRL tuşuna basılı tutarsanız bakın sürekli bir yere hizalama durumuna kalıyor bakın. Sürekli bir yerlere hizalıyor. Bu şekilde getirdiğinizde kusursuz şekilde Cem Yılmaz videosu buraya oturacaktır. Veya tam ortasına getirmek isterseniz bu şekilde tam ortasına getirecektir. Aynı şekilde diğer işte başka bir videoya geldik. Buradan şu videonun üstüne iki kere tıkladım. Küçülttüm. Bu şekilde getirecektir. Veya bir başka seçenek de şu. Mesela şunu kapattım. Cem Yılmaz'a geldim. Cem Yılmaz videosunu CTRL'ye basılı tutarak küçülttüm, şuraya koydum. Veya biraz üste götürdüm. İki kere tıkladım. Üste götürdüm. Bu videoyu sağa doğru kaydırmak istiyorum. Ama sağa doğru kaydırırken Y koordinasyondan X mi? X koordinasyondan caymasını istemiyorum. Yani ben diyorum ki bunu biraz sağa alacağım ama böyle yukarı aşağı oynamasın. Söylemek istediğim şey şu. Videoya tıkladık ya. Bunu sağa doğru kaydırırken bakın oynuyor. Şimdi Shift'e basılı tutacağım. Bakın Shift'e basılı tutuyorum. Videoyu ne kadar oynatırsam oynatayım artık yukarı aşağı gitmiyor. Aynı şekilde bunu kopyaladık. Yukarı doğru götürmek isteyince Shift'e basılı tutunca ama ilk önce yukarı götürdüm. İlk önce yukarı götürdükten sonra Shift'e basılı tutunca hizasından hiç kaybetmeden yukarı doğru çıkmaya başlıyor. Tekrar götürdüm CTRL ile bunu buraya sabitledim. Yani CTRL ve Shift tuşlarının burada önemi çok büyük kanki. O yüzden Premiere Pro derslerinde aslında önemli bir yeri var. CTRL tuşunun scale to frame size, set to frame size bu nerelerde yarar? Mesela bu bir oyun videosu montajlıyorsunuz ve oyun videosunda gerçekten şu mesela bir komik montaj için kullanıyorum ben bu videoları. İzlersek mesela.
Sırrı bozdun ya.
Mesela bunu koyacaktım mesela bir videonun bir yerine, mesela bu videonun bir yerine. Onun için çok lazım oluyor.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Utanmaz rezil! Alçak namussuz!
Oyun videolarında bunları komik montaj olarak koyduğumda tabii videonun ekranın böyle ortasına gelmesini istemiyorum. Niye? Çünkü tüm ekranı kaplamasını istediğim için bu videoyu direkt mesela tek tek böyle her attığım videoyu bu şekilde ayarlayıp getirip bunlarla oynamak istemiyorum. Tabii scale yaparken de CTRL işlemi bu şekilde aynı işlemi yapıyor ama tabii bu biraz daha karman çorman olduğu için sizin bu konuda ortaya hizalayıp Büyütmenizden sonra CTRL ile mesela ortalamanız bir mantıkta daha doğru oluyor. Yani direkt CTRL ile birlikte scale'i büyütünce sizin biraz problem yaşayacağınızı düşünüyorum kankalar. Detaylı güzel bir video oldu. Umarım Premiere Pro derslerine devam ederiz. Bana sürekli soruyorsunuz Premiere Pro derslerini. Ben her zaman diyorum Premiere Pro dersleri bitmeyecek kanki. Bu sıfırdan Premiere Pro dersleri gittikçe gidecek. Sadece bazen stoğum bitiyor ve video çekme durumunda hani imkanı bulamıyorum. O yüzden çekemiyorum kankiler. Bu videodan da bu kadar. Güzel bir video oldu. Görüşmek üzere bir dahaki videoya kadar.